Kahraman askerimiz vatan nöbetini soluksuz sürdürüyor. Türkiye'yi sınır ötesinden tehdit eden ihanet noktaları hedefte. Bu kapsamda Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe Kilit operasyonu bölgelerinde tespit edilen teröristler için düğmeye basıldı. Milli Savunma Bakanlığı düzenlenen operasyonda Irak'ın kuzeyinde 9 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Onların geldiğini duyan olmaz, döndüğünü ise duymayan kalmaz. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara ve Pençe Kilit operasyonu bölgelerinde tespit ettiği 9 PKK'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Her nerede olursa olsunlar, Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde olmaya devam edecek.